Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Hemen Murat Bey'e verelim sözü. Hem kendisini tanıyalım hem de burası hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii ki. Ee, öncelikle fuarımız hayırlı olsun. İsmim Murat Kadakal, Mobisso Home Koltuk Sanayi Limited Şirketi firma kurucu ortağıyım. Ee, görmüş olduğunuz gibi Modef fuarında yerimizi aldık. İnşallah yüz elli altı metrekarelik standımızda ürünlerimizi şu anda sunduk. Fuar hepimiz için hayırlı geçmesini diliyoruz.
İnşallah yelpaze yine bayağı bir geniş. Geçen seneden bugüne değişen e, ürün yelpazesi de var.
Evet.
Biraz ürünleri de tanımak isteriz.
Tabii ki şu anda fuar standımızda toplam yedi grup ürün, e, sergilemekteyiz. Bunların hepsi kendi tasarımımız. İnegöl gibi, e, bu deryada, bu denizde kendi üretimini, kendi ürünlerini tasarlayabilen firma sayısı, e, minimum seviyede. Biz de bunların arasında kendimize yer almak istiyoruz. E, İnşallah daha ileriye, ilerleyen süreçteki ürün gamımızla birlikte daha güncel, daha inovatif ürünlerimizle diğer fuarlarda da yer alacağız.
Fuar nasıl geçiyor peki? Hareketli de başladı. E, ciddi bir kalabalık var hem içeride hem dışarıda. E, yabancı ziyaretçilerin e, ağırlık e, yüksek sayıda olması önemli ülkemiz adına.
Evet, şimdi Modef bu yılki çalışmalarını biraz daha muhtemelen art-, arttırdı diye düşünüyoruz.
Güzel bir organizasyon olmuş.
Evet, organizasyon güzel. E, fuarın bunu, bugün ilk günü. İlk günü olması hasebiyle bizim beklentimizden daha yüksek miktarda bir müşteri ağırlıyoruz. İnşallah son güne kadar bu sayıyı, e, sabit tutmuş oluruz.
İnşallah diyelim. Hedeflediği yerde mi peki Murat Bey firma olarak?
E, bizim kuruluş tarihimiz çok eskiye dayanmıyor. Daha yeni bir firmayız. E, çalışan personelimizle, ortaklarımızla birlikte daha ileriye yönü, ileriye dönük daha bir çizgimiz olacaktır. İstediğimiz yerde değiliz çünkü İnegöl gibi bir yerde bir, e, skala belirleyemiyorsunuz. Sürekli bir faaliyetlerinizi arttırmanız, ürün gamınızı geliştirmek, daha inovatif çalışmanız gerekiyor. Biz de bu şekilde çalışmayı hedefliyoruz. İnşallah birkaç sene sonraki röportajımızda daha iyi yerlerde olmuş olacağız.
İnşallah biz de bu yolda başarılar dileyelim. Herkesi de standınıza davet edelim. Gelsinler, görsünler. Bu anlattıklarımızı yaşayarak görürler. Bir çayınızı, bir kahvenizi içmiş olurlar, bir tanışmış olurlar.
Çok teşekkür ederiz bizi ziyaret etmiş olduğunuz için. Tüm müşterilerimizi, e, bizi ziyaret eden herkese kapımız açık. Herkese ısmarlayabileceğimiz bir bardak çayımız var.
Evet, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Murat Bey sizlere. Başarılarınız her zaman için daim olsun. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler, iyi fuarlar.
İyi fuarlar, sağ olun.